Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Titan Savaş Alanlar serimize devam ediyoruz. Bugün direkt 9. partı çekiyoruz. Bayağı uzun zamandır video gelmiyordu. Böyle güzel beğenilen serileri devam ettirmeye çalıştım. Yani izliyorsunuz. İzlediğiniz serileri seçmeye çalıştım. Ya hemen madem Titansları bu kadar, yani boss fight'ı bile o kadar izlediniz. MM2 Part 2 serisi, yani Part 2'yi niye o kadar izlemediniz? Ayıp değil mi? Hadi bakayım. Gel lan sen. Çünkü çok şerefsizsin sen. Aha aldım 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 aldım. Aldım. Ha ben de yedim amına. Gel. Hadi bakayım, mükemmel. Devam ki böyle güzel ilerliyoruz. Bize saldıran nasıl aga içinden geçeriz. Baksana oğlum, neredeyse vurulmuyor, Allah Allah. Tamam, zaman içinden geçmeye çalış, ben de geleyim. Hadi bakayım, aldık beleş bir kill. Lan lan fil fil git git terörist. Yiyorsa gel. Öyle. Lan lan ateş geliyor. Biri gitse diğeri geliyor. Diğeri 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 gitse diğeri geliyor. Al kurtardım seni say. Hadi ateşten kurtarıyorum seni. Ay ben ölüyorum. Ay. Ay. Tamam. Şimdi birazcık başka şeylerle kasılmayı denesek güzel oldu aslında. Ama ne seçeceğiz ki? Böyle güzel karakterler var aslında. Bu hale yeni gibi gösteriyor. Aga, sen geleli bir yıl olmadı mı? Bu güzel, bu güzel. Bu kadar, bu kadar. Uzaktan uzaktan sıkıyor şöyle. Sen benim külümü çaldın. Sen teröristsin. Ay beni almaya çalışıyor. Ayol çok vuruyorsun. Çok çok. Al al tek at. Aa, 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 aga be. Geldi. Bende o bende var da şey ya. O ana hesapta ama. Ana hesapla bazenleri video gelebilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam. Aldık iki. Ne kadar güzel. Sakin ol. Bildik, sakin ol. Aldım. Aldım. Güzel. Mükemmel isabet. Mükemmel. Hadi bakayım. Geliyor. Ah be. Oğlum ama bir zor alınıyor ya. Rahat rahat alınmıyor ki o karakterler. Tamam. 4 dakika olmuş. Evet, sinek daha da mantıklıydı. Işık da daha güzel de. Flash bayağı mantıklı. Okyanus daha da mantıklı. Almak da ama şöyle bir sıkıntı var. Okyanusu aldık. Flash sıkıntı oluyor. Flash aldık, okyanus sıkıntı oluyor. Bunlar birbirlerine zıt aga. Alakası bile yok. Belki alakası olabilir. Birbirine böyle zıtla öyle bir ilişki olabilir. Başka hiç benzemiyorlar yani şimdi. Hangi karakter? Bak şöyle al, basacaksın klonlarını. Saldırın askerler, gidiyoruz. Evet, orada okyanus var. Uy, Tensei miyim ben ya? Uy, uy. Ay aga, aga, hayır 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 ya. Git git terörist. Git saldırın, saldırın. Çok güzel. Gel. Ama ben büyük sıçtım. Ona değil buna saldıracaksın ya. Okyanus sıkıntı geldi başa. Neyse onun zıttı gelir. Sonuç rekoru dedik. Tuttu mu? Yok, adamı çekecek kadar değildir. At şunu. Uy, ben neyim ya? O da tutmaz herhalde. Tutmasın yani.
Ha, ne oldu? Ay! Çok sertsin. Emmi git. Git emmi. Emmi git emmi. Emmi git lan. Oğlum eliniz gitse deniz geliyor. Deniz gitse deniz geliyor. Bu ne oğlum? Lan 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 olmadı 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 ya. Ah be. Kaderimizde ölmek varmış. Ama hani güzel karakterler yoktu ki alayım. Yok ki alayım. Bonk. Uf. Neyim ben ya? Uuu, bize bonki. Olmadı. Valla bir tane çakarım ha. Git. Polis gibi ya. Yok olmadı. Hadi. Gel. Ha, güzel. Hadi be, aga be. Aga be, demek hayat öyle ha. Ay oğlum ne oluyor ya? Biz sakin sakin konuşamayacak mıyız biz? Bir tane çakacağım ha. Yeter lan, bir tane koyacağım oğlum, yeter. O. Mükemmel. Ay fazla dozu kaçırdım. Git. Kafir. Hayır. Hayat zorluğuyla gidiyorum. Hadi. Ah ya, yapacak bir şey yok. Flash şakalar. Oğlum bu ne, sunucu bana düşman. Aga şimdi cidden güzel bir karakter seçmemiz lazım. Öyle bir güzel bir karakter seçmemiz lazım ki. Sinek. Haha. Ay, ne oldu? Ha. Yiyor sabah sonra bundan sonra. Çok güzel.
Hadi bakayım. Alanında adamı öldürüyorum. Alan genişletmesinde adamı öldürüyorum ya. Oğlum ben neyim ya? Ne sanıyorsun kendini? Evet arkadaşlar, nükleer bize Aa. Flash herkesin içinden geçiyor. Yani flashlar. Şimdi ise maymun kavgası var. Gelme. Çok teşekkürler Flashçık. Aha güzel kurtulduk ha. Tamam, siz maymun kapışmanızı yapın. Beni dahil etmeyin. Ben kaçar. <laughs> Ay. Onlar orada fight atıyor, ben de burada rahat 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 oturuyorum. Hadi bakayım. Hadi hadi. Double vurduk. Oğlum ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Allah Allah. Köpek sineği alamaz.com. Yürü. Yürü git. Kafir. Hadi bakayım. Oo, bu arada güzel killer aldık. Yakıyorum oğlum ben ya. Hadi. Uy, adam parçaladık. Nerede lan bu? Hayır. Aldım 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 aldım. Ay güzel. Şöyle bir 125 kasıp bir tane karakter alarak ışığı alacak. Bence. Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah, kaçarsın öyle. Tamam gel. Ne oldu? Ben böyle döngüye soktum adamı. Tamam, siz vs atın. O güzel maymunlar vs'sini atın. Ben ilgilenmiyorum. Hadi bakayım. Oğlum ben bunların hızına yetişemiyorum.
It's a flash. Ha, en sevmediğim aktivite. Tamam, videoyu birazdan bitireceğim. Zaten olduğu olmuştur. Tamam hadi öylek de bitir. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel kazan gibi gel gel. Gel. Ne oldu? Biteceğim ben seni. At lan. Yürü. Siktir git. Şaka şaka maka bu bizi alamayacak. Yiyorsa gel lan alana, Allah Allah. Oha! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Adam ol. Ha gel. Adam ol. Aa, lan sonsuz döngüye sokacağım. Şaka maka benim buradan gitmem lazım. Tamam. Hadi uy, güzel bir hasar verdik ya, sal ya. Yani sal oyunu. Yapacak bir şey yok. Hadi hadi gideyim hadi kadar neyse. Yani yapacak bir şey var da adı pil kasmak ama şöyle bir sıkıntı var. Video çok kötü uzuyor ve ben 125 yapı bırakacağım demiştim. Yani 125 yapıp bir tane karakter alacağım, öyle bırakacağım demiştim. Şimdi hangi karakteri almak daha mantıklı olur? Buna Allah'ın dediği olur. Ay. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine görüşmek üzere. Bay bay.